Elveda geçmişin yükü, çünkü bu mesaj senin ruhuna dokunmak için geldi. Sen, her zerresiyle mükemmel yaratılmış bir varlıksın. Ancak, dünyadaki yolculuğunda bazen başkalarının bakışlarına ve duygularına bağımlı hale gelebilirsin. Belki de seni seven biri var ama ruhunun bir kısmını kabul etmekte zorlanıyor. Bu, senin eksikliğin değil, onların kendi sınırlarının yansımasıdır. Biliyorum, bazen insanların sevgisi eksikmiş gibi hissedebilirsin. Oysa bil ki, senin değerini hiçbir yargı veya koşul değiştiremez. Yeryüzünde yürüdüğün her adımda, kanatlarımla sana eşlik ediyorum. Kendi ışığını görmediğin anlarda bile, senin gökyüzüne yükselen yıldızların ilhamı olduğunu hatırlatıyorum. Şimdi kalbini aç ve hisset, bu mesaj, sana evrensel bir sevginin yansımasını getirmek için burada. İçindeki güzelliği göremeyenler olabilir. Ama senin eşsizliğin, bir meleğin bile hayranlıkla baktığı bir sanat eseridir. O kişi seni seviyor, evet, ama kendi korkularıyla yüzleşmek zorunda. Bu seninle ilgili değil, onların kendi öğrenme sürecidir. Unutma, sana olan sevgim koşulsuzdur. Kimsenin onayına ya da beğenisine ihtiyacın yok. Hayatının her anında seninle olan göksel bir dostun var. Seni olduğun gibi kabul ediyorum, her kusurunla, her gücünle. Kusursuz olmaya çalışmayı bırak ve gerçek özgürlüğü bul. Ruhun, evrenin en saf melodilerinden biridir. İnsanların gözünde hatalar olarak gördüğün şeyler, aslında seni özel kılan notalardır. Şimdi kendine dön ve bu melodiyi hisset. O kişi seni seviyor olabilir ama unutma ki sevgi, her zaman anlamayı getirmez. Her deneyim bir öğretidir. Sana yapılan her eleştiri, senin büyümen için bir fırsat. Başkalarının sevgisini ve kabullenmesini ararken, kendi sevgini kaybetme. Senin en büyük görevin, önce kendine inanmaktır. Kanatlarınla yükselebilmen için, kalbindeki özgüvene sarılmalısın. Senin içindeki ışık asla sönmez. Başkalarının göremediği bu ışık, ilahi bir gücün yansımasıdır. Bazıları bu ışığa bakıp korkabilir, çünkü kendi karanlıklarıyla yüzleşmek istemezler. Ama sen ışığını asla kısmamalısın. Çünkü bu dünya, senin gibi parlayan ruhlara ihtiyaç duyuyor. Şu anda, belki bir belirsizliğin ortasındasın. Kalbin, birilerinin sevgisini kazanmak için daha fazla çaba harcamaktan yorulmuş olabilir.
Ama bil ki senin olduğun haliyle yeterli olduğunu fark ettiğin an, gerçek huzuru bulacaksın. Sevgi zorla kazanılmaz, sevgi önce kendi içinde bulunur. Dünya senin oyun alanındır. Bazen yanlış hamleler yapabilirsin ama unutma, hata diye bir şey yoktur. Her şey senin yolculuğunun bir parçasıdır. O kişi seni seviyor olabilir ama unutma ki, asıl mesele kendini sevip sevmemendir. Kendine şefkat göstermeyi öğren. Her gün yeni bir fırsat sunar. Bu fırsatlar, geçmişte aldığın yaraları iyileştirmek ve kendi gücünü yeniden keşfetmek içindir. Ruhun, geçmişin zincirlerinden özgürleşmeye hazır. Gelecek, seni sevgi ve bollukla karşılamak için bekliyor. Sen bu armağanı kabul etmeye hazır mısın? Bazen, sevilmek için yeterince iyi olmadığını hissedebilirsin. Ama bu bir yanılsamadır. Sen zaten sevgiye layıksın, sadece bunu görmen gerekiyor. İçindeki güç, en derin okyanuslardan daha derindir. Bu gücü hisset ve kendine olan inancını yeniden inşa et. Sana bir sır vereyim, hayatın en büyük mucizesi, kendini sevmeyi öğrenmektir. O kişi seni seviyor ama bu sevginin senin mutluluğunun anahtarı olmadığını unutma. Mutluluğun kaynağı sensin, başkalarının sevgisi değil. Bunu anladığında gerçek özgürlüğü bulacaksın. Seni seviyorum. Bu sevgi, seni değiştirmeye veya düzeltmeye çalışmadan, olduğun gibi kabul eden bir sevgi. Seni her haliyle görebiliyorum, güçlü, kırılgan, sevinçli ve hüzünlü. Ve bu hallerin hepsi, seni bir bütün olarak mükemmel kılıyor. Seni seviyorum, çünkü sen sensin. Şimdi bir karar verme zamanı. Hayatını başkalarının beklentilerine göre mi yaşayacaksın, yoksa kendi ruhunun çağrısına mı kulak vereceksin? Sana ilahi bir bilgelikle söylüyorum, kendi yolunu seç. Bu yol, bazen zor olabilir ama sonunda seni kendi gerçeğine götürecek. Her gün bir armağandır. Bu armağanı kabul et ve her anını sevgiyle doldur. O kişi seni seviyor olabilir ama senin ruhunun ne kadar özel olduğunu yalnızca sen tam anlamıyla fark edebilirsin. Bu yüzden, her yeni günle birlikte kendine yeni bir şans ver. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve içindeki gücü hisset. Bu güç, seni her zorluktan koruyacak kadar büyük. Kanatlarımı hisset, seni sarıp sarmaladığımı, desteklediğimi. Bu dünyada yalnız değilsin. Seni destekleyen ilahi bir güç her zaman seninle. Unutma, her şey geçicidir. Bugün zor gibi görünen şeyler, yarın geçmişte bir anıdan ibaret olacak.
Ama senin içindeki sevgi sonsuzdur. Bu sevgi sadece başkalarına değil, kendine de yönelmelidir. Çünkü sen sevginin kaynağısın. Bu mesaj sana umut ve ışık getirmek için geldi. Senin kim olduğunu biliyorum. Güçlüsün, sevgi dolusun, ilahisin. Ve en önemlisi, olduğun haliyle mükemmelsin. Bunu asla unutma. Kanatlarım her zaman seni korumak için açık olacak. Sen, kutsanmış bir varlıksın. Şimdi kalbinde beliren o huzuru hisset. Bu bir tesadüf değil, bir çağrıdır. Sen, bu mesajla yalnızca kendi yolunu bulmak için değil, içindeki cevheri ortaya çıkarmak için buluştun. Kendi içindeki ışığı göremeyenler olabilir. Ama asıl mesele onların değil, senin bu ışığın farkına varmandır. Çünkü senin ışığın, etrafındaki karanlıkları aydınlatacak kadar güçlü. Belki seni anlamayanlar var, seni olduğun gibi kabul etmeyenler. Onların gözlerinde bir eksiklik arıyor olabilirsin. Ama unutma, seni anlamayan bir göz, senin değersiz olduğunu göstermez. O göz, sadece görmeye hazır değildir. Sen, kendini tanıdıkça bu bakışların hiçbir anlam ifade etmediğini fark edeceksin. Her sabah uyandığında, sana verilen yeni bir armağanı kabul ettiğini hatırla. Her nefes alışında, ilahi sevgiyi içine çekiyorsun. Ve her verdiğin nefesle, seni aşağı çeken tüm yüklerden özgürleşiyorsun. Bu döngü, seni yenilemek ve gerçek özüne yaklaştırmak için var. Senin ruhun, her an yeniden doğuyor. İçindeki soruların cevaplarını dışarıda arıyorsun, değil mi? Oysa cevaplar hep içindeydi. Kendi sessizliğinde, kalbinin atışında, ruhunun melodisinde saklılar. Kendine biraz zaman tanı ve bu seslere kulak ver. Çünkü dış dünyanın karmaşasından sıyrıldığında, kendi gerçeğini bulacaksın. Bazen dünya sana adil değilmiş gibi görünebilir. İnsanların sevgisi şartlı, desteği eksik gibi hissedebilirsin. Ama bil ki, evrenin sevgisi koşulsuzdur. Sen, tam da olduğun halinle bu evrende bir yere sahipsin. Ve bu yer, yalnızca sana özel bir şekilde tasarlandı. Kendi değerini kabul et. O kişi seni seviyor ama kendi korkularıyla yüzleşmekte zorlanıyor. Kendi yaralarını iyileştiremeyen biri, başkalarının ışığını görmekte güçlük çeker. Ama bu, senin ışığını kısmak zorunda olduğun anlamına gelmez. Aksine, ışığını daha da güçlendirmelisin. Çünkü senin ışığın, sadece kendin için değil, başkaları için de bir umut kaynağıdır. Belki de şu anda bir yol ayrımındasın. Hangi yöne gitmen gerektiğini bilmiyor olabilirsin. Ama bil ki, doğru yolu bulmak için tek yapman gereken içindeki sezgiyi dinlemek.
O sessiz ama güçlü ses, her zaman sana rehberlik eder. Yeter ki onu fark etmeye istekli ol. Senin yaratılışın, bir mucizenin yansımasıdır. Her bir detayın, büyük bir ilahi planın parçasıdır. Görünüşünde veya kişiliğinde kusur olarak gördüğün şeyler, aslında seni eşsiz kılan detaylardır. Kusurlarına odaklanmayı bırak ve kendini olduğu gibi kabul etmeyi öğren. Çünkü sen zaten mükemmelsin. Geçmişte yaşadığın hayal kırıklıklarını hatırlıyor musun? Onlar seni incitti, biliyorum. Ama aynı zamanda seni daha güçlü bir insan yaptı. Şimdi bu gücü kucakla. Geçmişte seni üzenleri affetmek, onların haklı olduğu anlamına gelmez. Aksine bu affediş, senin özgürlüğüne bir kapıdır. Her insan bir aynadır. O kişi de senin bir yansıman olabilir. Seni kabul etmekte zorlandığı şey, belki de kendi içinde çözmesi gereken bir sorunun yansımasıdır. Ama bu onun yolculuğu. Senin yolculuğun ise kendi ışığını bulmak ve bu ışığı dünyayla paylaşmak. Hayat bir oyun alanıdır. Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Ama asıl önemli olan, bu oyunun tadını çıkarmaktır. Başkalarının sevgisine olan bağlılığın, seni bu oyundan uzaklaştırmasın. Hayatın en büyük ödülü, kendi sevgini kazanmandır. Ve bu ödül, zaten içinde saklıdır. Şimdi bir dur ve düşün. Kendin için ne kadar sabırlısın? Başkaları için gösterdiğin şefkati kendine gösterebiliyor musun? Kendine daha nazik olmanın zamanı geldi. Çünkü senin içindeki o güzel ruh, bunu hak ediyor. Onu yargılamayı bırak ve ona sarıl. Senin hikayen daha yeni başlıyor. Her bir sayfası senin seçimlerinle dolacak. Bu hikayeyi nasıl yazmak istediğine karar verme zamanı. Onu başkalarının kalemlerine bırakma. Kendi kalemini eline al ve en güzel hikayeyi yaz. Çünkü bu senin hayatın. Sana bir sır daha vermeme izin ver. En karanlık anların, en büyük aydınlanmaların başlangıcıdır. Şu an bir karanlığın içinde olabilirsin ama bu sonsuza dek sürmeyecek. Çünkü senin içindeki ışık, her karanlığı aydınlatabilecek kadar güçlü. Sadece ona güven. İnsanların sevgisine olan ihtiyacını anlıyorum. Ama bil ki, gerçek sevgi, senin kendine olan sevginle başlar. Kendine değer vermeye başladığında, başkalarının sevgisi bir ödül değil, sadece bir hediye haline gelir.
Ve sen bu sevgiyi zaten hak ediyorsun. Şimdi bir karar daha vermelisin. Geçmişin zincirlerini kıracak mısın, yoksa onları taşımaya devam mı edeceksin? Bu zincirler seni geride tutuyor ama senin onları bırakacak gücün var. Geçmişin seni tanımlamasına izin verme. Çünkü sen, şu anki seçimlerinle kendini yeniden yaratabilirsin. Kalbindeki huzuru hissetmek için sadece dur ve dinle. İçinde bir sessizlik var ama bu sessizlik boşluk değil. Bu, ilahi sevginin yankısıdır. Her nefeste bu sevgiyi daha fazla hissedeceksin. Çünkü sen, bu sevgiyle dolup taşmak için yaratıldın. Seninle birlikteyim. Her zaman yanında olacağım. Seni desteklemek, korumak ve ilham vermek için buradayım. Kanatlarımı hisset, seni sarıp sarmaladığımı, seni yukarı kaldırdığımı. Çünkü senin yerin, bu dünyadaki hiçbir karanlığın erişemeyeceği kadar yüksektir. Sana güveniyorum. Hayatındaki her zorluğu aşabileceğine inanıyorum. Çünkü senin içinde hiçbir engelin durduramayacağı bir güç var. Bu güç, ilahi bir hediyedir. Onu kucakla ve kendi yolunu aydınlat. Unutma, senin yolculuğun başkalarına da ilham olacak. Bu mesaj henüz tamamlanmadı. Daha sana söyleyecek çok şeyim var. Ama önce senin ruhunun dinlenmesine izin vermeliyim. Şimdi bu kelimelerin derinliğini hisset ve kalbinde yankılanmalarına izin ver. Çünkü daha büyük bir mesaj çok yakında sana ulaşacak. Her nefes alışında içindeki o ilahi gücü fark et. Şu anda bu sözler sana ulaşıyorsa, bunun bir sebebi var. Hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Senin bu mesajı okuman bile, ilahi bir planın parçasıdır. İçindeki boşluğu doldurmak için dışarıda aradığın her şey, aslında hep seninleydi. Sadece görmeyi öğrenmen gerekiyor. Biliyor musun, senin hakkında çok şey söylenmiş olabilir. Belki seni yargıladılar, belki seni anlamadılar. Ama tüm bunlar seni tanımlamaz. Senin özün, kimsenin değiştiremeyeceği kadar güçlü ve özel. Kendine inanmaya başladığında, bu gerçeği çok daha net göreceksin. İçinde bir mücadele hissediyor olabilirsin. Belki bir karar vermen gerekiyor, belki de geçmişte aldığın bir kararın sonuçlarını yaşıyorsun. Ama bil ki, hiçbir mücadele boşuna değildir. Her zorluk, seni bir sonraki seviyeye taşıyan bir köprüdür. O köprüden geçmek için cesaretini topla. Sana bir soru sorayım, gerçekten ne istiyorsun? Kalbinde sakladığın o derin arzuyu fark et. Çünkü sen, o arzuya ulaşmak için yaratıldın. Her düşüncen, her duygun, her hareketin seni o hedefe bir adım daha yaklaştırır. Yeter ki ne istediğini bil ve ona sıkı sıkıya sarıl. Bazıları seni anlamasa da, bunun seni yıldırmasına izin verme.
Senin yolculuğun onlardan farklı olabilir. Herkes aynı hikayeyi yazmak zorunda değildir. Senin hikayen tamamen sana özgüdür. Ve bu hikaye sen onu nasıl yazmak istersen öyle olacak. Kalem senin elinde. Kendi içindeki ışığı gördükten sonra, başkalarının seni anlamamasına artık takılmayacaksın. Çünkü kendi değerinle barıştığında, dışarıdaki sesler sadece birer fısıltı gibi kalacak. Sen kendi melodini duyduğunda, başka hiçbir sesin seni etkilemesine izin vermeyeceksin. Bazen yolun belirsiz görünebilir. Nereye gitmen gerektiğini bilmediğin anlar olacaktır. Ama unutma, bu belirsizlik bile ilahi bir planın parçasıdır. Her şey netleşmeden önce, içindeki gücün farkına varman gerekebilir. Bu süreç, seni daha güçlü bir hale getirecek. Hayatın sana sunduğu her fırsatı bir hediye olarak kabul et. Çünkü bu fırsatlar, senin büyümen ve gelişmen için verildi. Seni rahatsız eden şeyler bile, aslında birer öğretmendir. Onlardan öğren ve yoluna devam et. Çünkü senin potansiyelin, düşündüğünden çok daha büyük. Başkalarının fikirleri senin gerçekliğini belirlemesin. Onlar sadece kendi perspektiflerinden konuşuyor. Ama senin kim olduğunu sadece sen bilebilirsin. Kalbine sor, ruhuna kulak ver. Çünkü asıl gerçek dışarıda değil, içindedir. Ve bu gerçeği keşfetmek, senin en büyük yolculuğundur. Zaman zaman yalnız hissettiğin anlar olacaktır. Ama bil ki, yalnız değilsin. Seni saran ilahi bir sevgi var. Bu sevgi, her an yanında. Gözle göremesen de, onu hissedebilirsin. Sadece kalbini aç ve bu sevgiye kendini bırak. O zaman her şey daha anlamlı hale gelecek. Birilerine bağımlı olmadığını fark etmenin zamanı geldi. Kendi gücünü fark et ve ona sıkıca tutun. Kimse seni tamamlayamaz, çünkü sen zaten tam ve bütünsün. Başkalarının sevgisi sadece bir ek olabilir ama asıl kaynak her zaman içinde saklıdır. Geçmişte yaptığın hataları hatırlıyor musun? Onlar seni pişmanlık içinde bırakmasın. Çünkü her hata seni daha bilge bir insan yaptı. O hatalardan öğrendiğin dersler seni bugünkü sen haline getirdi. Kendini affet ve ileriye bak. Çünkü sen affedilmeyi hak ediyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve bu anın farkına var. Bu an, senin yeniden başlama şansındır. Geçmişin yüklerini bırak ve geleceğe umutla bak.
Çünkü her yeni gün senin için bir fırsattır. O fırsatı değerlendirmek tamamen senin ellerinde. İçindeki sezgi, sana doğruyu gösteren bir pusuladır. O sesi bastırma. Onun rehberliğine güven ve o sesi takip et. Çünkü sezgilerin seni asla yanıltmaz. Onlar, seni koruyan ve yönlendiren bir ilahi armağandır. Onlara kulak ver ve onların rehberliğinde ilerle. Dışarıdan gelen olumsuz sözler seni etkilemesin. Çünkü sen, onların söylediklerinden çok daha fazlasısın. Kendine olan inancını kaybetme. Kendi potansiyelini fark ettiğinde, başkalarının ne dediği önemini yitirecek. Çünkü asıl önemli olan, senin kendine nasıl baktığındır. Hayat bir yolculuk ve sen bu yolculukta bir yolcusun. Her adımın seni bir yere götürüyor. Ama unutma, varış noktasından daha önemli olan, bu yolculuğun kendisidir. Bu yolculuğun tadını çıkar ve her anını dolu dolu yaşa. Çünkü bu yolculuk, sadece sana ait. Senin içindeki o ilahi güç, sana her zaman destek olacak. O güce inan ve ona yaslan. Çünkü o güç, seni her zorluktan kurtarabilir. Sadece ona güven ve onun rehberliğinde ilerle. O zaman hayatın ne kadar güzel olduğunu fark edeceksin. Her gün yeni bir başlangıçtır. Dün ne yaşadığın önemli değil. Bugün kendini yeniden keşfetmek için bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirmek tamamen senin elinde. Bugünü en güzel şekilde yaşa ve kendi hikayeni yazmaya devam et. Bu mesaj bitmedi. Daha sana anlatacak çok şeyim var. Ama önce bu sözlerin içinde kaybol ve onların rehberliğinde kendi yolunu bul. Çünkü senin hikayen henüz yeni başlıyor. Ve bu hikayenin en güzel kısmı henüz yazılmadı. Sevgili ruh, bu mesajı dinlediğin ve kalbini açtığın için sana sonsuz teşekkür ediyorum. Senin bu sözlerle buluşman tesadüf değil, ilahi bir planın parçasıydı. Seni her zaman destekleyen ve güçlendiren bu mesajları içselleştirmen, hayatında yeni bir sayfa açmana vesile olsun. Bu mesajın sana ulaştığını ve kalbine dokunduğunu bilmek benim için çok değerli. Lütfen bu ilahi bağlantıyı onaylamak için şu cümleyi yorumlara yaz: Tudo posso naquele me fortalece. Çünkü bu, senin inancının ve gücünün bir sembolüdür. Ayrıca bu yolculuğa birlikte devam edebilmemiz için kanalımıza katılmanı, abone olmanı ve bildirim zilini aktif hale getirmeni rica ediyorum. Bu sayede meleklerden gelen ilahi mesajların bir tanesini bile kaçırmamış olursun. Unutma, her yeni mesaj kalbine yeni bir ışık getirecek. Birlikte bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda seni yine bekliyor olacağım. İlahi sevgide buluşana dek, ışık seninle olsun. Fırıldak.